Tarih 6 Aralık 1931. Bursa'da dünyaya bir erkek çocuk gelir. Orta öğrenimini Bursa'da tamamladıktan sonra İstanbul'a taşınırlar. İstanbul Boğaziçi Lisesi'ni bitirir. Daha sonra İstanbul'da Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nin Yüksek Süsleme Bölümü Sabih Gözen Atölyesi'nden mezun olur. Öğrencilik yıllarında desen çalışmalarında çok iyidir ve desenle ilgili birçok kez sergi açmıştır. İşte o yıllarda sınıf arkadaşına aşık olur. Burası çok önemli çünkü bu onun yaşamı boyunca aşık olacağı tek kadındır. Onunla desen çalışmaları yapıyor, sergiler açıyorlardı. Aynı zamanda kendisi musiki dersleri alıyor, o yönde de büyük aşamalar kaydediyordu. Sevgilisi desen ve model dikiminde daha ileriye gitmek için yurt dışından her bahsettiğinde o duymazlıktan geliyor çünkü Türkiye'yi bırakmak istemiyordu. Birbirlerini çok seviyorlardı. Her anı birlikte geçiriyor ve İstanbul'un gitmedik, ayak basmadık yerini bırakmıyorlardı. Her gittikleri yerdeki çiçek bahçelerine ismi ne olursa olsun onlar Sevda Bahçesi diye hitap ediyorlardı. Bu arada musikide çok ilerlemişti. Hocaları onun Türkiye'de ender bir yeri olacağını görmeye başlamıştı bile. Bir musiki çalışmasına sevgilisini de yanında götürdü. Çalışma bitmiş, hocası onunla konuşmak için odasına çağırmıştı. Ona musikide çok önemli bir yere gelebileceğini, onun için sadece bu işte ilgilenmesini, başka bir işle uğraşmamasını uygun dille anlatıyor ve onu ikna etmeye çalışıyordu. Aynı zamanda hocası TRT'nin açacağı sınava girmesi için ona tarih vermişti. Odanın kapısının aralık olmasından dolayı sevgilisi içeride olan bütün konuşmaları duymuştu. Konuşma bitmiş ve iki sevgili oradan ayrılmışlardı. Bir gün sonra buluşacakları yere kız arkadaşı gelmedi. İçinden bir işi çıkmıştır diye geçirdi. Kızın ailesi onun yurt dışında eğitim almasını ve dünyaca ünlü bir modelist olmasını istedikleri için yıllardır Paris'e gitmesi için ona baskı yapıyordu. Kız da ailesinin bu isteğini erkek arkadaşını da ikna edip götüreceği güne kadar türlü bahanelerle ertelemişti. Gelişen bu son olaylardan sonra kız bir karar vermesi gerektiğini anlamıştı artık. Bu konuyu sevgilisiyle konuşsa bile onun Türkiye'de kalmak istediğini biliyordu ve musikide Türkiye'de çok önemli bir yere geleceğini hissettiği için de bu isteğinin ona haksızlık olacağını düşünüyordu. Onu bunun için zorlamanın hayallerini yıkmak olacağına karar verdi. Ama aynı zamanda kendi hayallerinden de vazgeçmek istemiyordu. Ünlü bir modelist olmak onun tek hayaliydi. Bunları düşünürken içi kan ağlıyordu. Bir çıkmazın içine girmişti. Gece geç vakte kadar bu duygularla yoğrulurken yorulmuş ve uykuya dalmıştı. Sabah kalktığında kararını vermişti artık. Anne babasıyla konuşmuş ve Paris'e gitmek için uçak biletini aldırmıştı. Artık Türkiye'de sadece bir günü kalmıştı. Eline bir kağıt aldı, yanda duran kaleme baktı. Yazacakları aklında sıralanmıştı bile.
Sevgilim, ben Paris'e gitmeye karar verdim.
Seni hayallerinden etmek beni ömür boyu vicdanıma hesap veremeyeceğim bir yargılamanın içine sokacak. Burada kalmam ise hayallerimin beni kemirip yok etmesine neden olacaktı. İçim kan ağlasa da gitme kararımı verdim. Hayallerimin peşinden gidiyorum. Senin ise hayallerinde başarılı olacağını biliyorum. Hayallerimizden dolayı yaşamımızda ne bende sana yetecek kadar ben, ne de sende bana verecek kadar sen olur. Hoşça kal.
İşte bu not sevgilisinin Paris'e gitmesinden sonra sanat güneşimiz Zeki Müren'e ulaştı. Nota baktı ama bir türlü inanamadı. O gün evden hiç çıkmadı. Akşam olmuş, penceresinden boğazı seyrediyordu. Yorgun, üzgün ve ne yapacağını bilmiyordu. Koltuğa oturdu ve masanın üstünde duran notu birkaç kez okudu. Ve ardından oturduğu koltukta içimize işleyen şu mısraları yazdı.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.
Bir gün sonra da musiki çalışmasında bunu besteledi. İşte herkesin bir anısının olduğu bu şarkı böyle hüzün dolu bir aşktan sonra vücut bulmuştu. Sanat Güneşimiz 24 Eylül 1996 Çarşamba günü TRT İzmir Televizyonu'nda kendisi için düzenlenen tören sırasında geçirdiği kalp krizi sonucu hayata gözlerini yumdu. Mezarı da doğduğu kent olan Bursa Emir Sultan Mezarlığı'ndadır. Hoşçakalın.
Hiç ayrılamam derken, kavuşmak hayal oldu.